İyi kötü bir İngilizceniz varsa ve yurt dışındaki şirketlere iş yapıp dövizle gelir elde etmek istiyorsanız doğru videodasınız. Hiçbir uzmanlık gerektirmeyen ve evden yapabileceğiniz freelance işleri sıraladığım videoda yarın öbür gün belirli uzmanlıklara sahip arkadaşlarım için biraz daha ileri seviye, biraz daha üst gömlek işleri paylaşacağımı belirtmiştim. İşte o kutlu gün geldi. Bu videoda çoğunlukla uzaktan çalışma ve uzun dönem iş imkanları sunan dolar veya euro ile gelir elde edebileceğiniz beş freelance iş bulma platformunu sizinle paylaşacağım. Ama bu listeye geçmeden önce özellikle bu konuda tereddütte olan arkadaşlara biraz yardımcı olmak istiyorum. Evet, listede dijital pazarlama ya da içerik yazarlığı gibi gerçekten üst düzey İngilizce gerektiren iş platformları da var. Ama bunun yanı sıra front-end ya da back-end developerlar, tasarımcılar, hatta yurt dışındaki şirketlerin Türkiye temsilciliğini uzaktan yapmak gibi bazı işler dönem dönem bu platformlara fırsat olarak düşüyor. O yüzden mutlaka siz de bu platformlara şöyle bir göz atmayı ihmal etmeyin. Hatta eğer bu işleri normalde yapabilecek kapasitedeyseniz ve sadece işte İ K süreci, ilk o işe alışma sürecindeki veya sonrasındaki iletişim için İngilizce yazışmalarda sıkıntı çekeceğinizi düşünüyorsanız onunla alakalı da küçük bir ipucu vereyim. Benim yalnızca günlük iletişimde değil, aynı zamanda İngilizce makale hazırlarken de kullandığım çok sevdiğim bir servis var, Grammarly diye. Ücretsiz olarak online kullanabileceğiniz bu İngilizce gramer kontrol servisi yazdığınız içeriklerin dilini, dizilimini, akışını ve imla hatalarını oldukça başarılı bir şekilde kontrol edip size doğru yolu gösteriyor. Bir şekilde İngilizceyi hayatınızın bir parçası yapmak istiyorsanız özellikle yazılı iletişim dilinde eminim sizin de işinize yarayacaktır. Açıklama kısmına bir link ekliyorum. Önceden belirteyim, bu referanslı bir linktir. Dilerseniz oradan, dilerseniz Google'dan Grammarly diye aratıp kolaylıkla ücretsiz olarak kayıt yaptırıp siz de kullanmaya başlayabilirsiniz. Şimdi reklam faslını geçelim ve lafı fazla uzatmadan evinizin konforunda yurt dışına iş yapıp dövizle para kazanmanızı sağlayacak olan beş platformu kısaca inceleyelim. Birincisi Growth Machine. Listede İngilizce içerik yazarlığı yapmak isteyen arkadaşlarıma ilk önereceğim, ilk bakmalarını isteyeceğim yer Growth Machine olacak. Burası aslında müşterilerine, kendi müşterilerine S E O odaklı makale yazarlığı hizmeti sunan bir içerik pazarlama ajansı. Ancak sitenin kariyer sayfasına girip Content Creator yani içerik yazarı bölümüne tıkladığınızda kendinizi daimi bir listeye kaydettirebileceğiniz böyle bir form çıkıyor. Bu formu doldurduktan sonra Growth Machine farklı iş kollarından müşteriler oldukça kendi freelance ağına mail gönderiyor ve diyor ki benim şöyle şöyle bir potansiyel müşterim var. Bu adamlar için işte bin kelimelik, bin beş yüz kelimelik S E O uyumlu makaleler lazım. Ücreti şudur. Yani genellikle minimum yüz yüz elli dolar civarında oluyor. Bayağı güzel ödemeler yapıyorlar. Veya ücreti müşteriyle siz belirleyeceksiniz diyor. İlgilenen arkadaşlarımın şu Google formunu doldurmasını rica ediyorum diyor ve oradan kayıt yaptırabiliyorsunuz. Burada dediğim gibi çok seçkin bir kitle olduğu için freelance sitelerinde herkesin girdiği, herkesin saldırdığı ilanlar gibi olmuyor. Burada başarı şansınız, işe alma şansınız çok daha yüksek. Üstelik bu işlerin çoğunluğu işte haftada bir veya iki makale şeklinde uzun vadeli altı aylık bir senelik işler oluyor. Yani işi bir kere aldığınızda Belki de ayda altı yüz yedi yüz dolarlık kazancı sabit bir şekilde her ay almaya başlıyorsunuz. Tabii yeter ki sen bu konuda, yani orada bahsedilen iş alanında İngilizce makale üretebilecek nitelikte ol. Bana gelen son konu başlıklarından örnek vermem gerekirse işte otomobiller, teknoloji, büyük veri, gitarlar, sağlık, hukuk, yani neredeyse aklınıza gelebilecek her alanda uzmanlık sahibi olan insanlardan İngilizce içerik talep ediyorlar. Evet sevgili genç dostum, yıllardır bir konuda uzmanlaşın, kendinize niş bir alan belirleyip o alanda derinlik kazanın dememin sebebi aslında bu. Global arenaya çıktığınız zaman sizin en çok para eden, en çok değer katan varlığınız işte o uzmanlığınız oluyor. Öte yandan eğer bugün Growth Machine'de iş arayacak uzmanlığa, niteliğe sahip değilsen bile bunu kendin için güzel bir hedef olarak belirleyebilirsin. Evet, ben bir yandan kariyer basamaklarını çıkacağım ama bir yandan da şu İngilizceyi bir ilerleteyim, bir İngilizce içerik yazarı olabilir hale geleyim ki yarın öbür gün haftada bir tane makale yazıp ayda böyle altı yüz yedi yüz doları yani kenara indireyim, fena para mı? O yüzden şimdilik ilgini çekmese bile Growth Machine'e mutlaka göz atmanı rica ediyorum. Bunun senin için, senin kendini geliştirmen için bir motivasyon kaynağı da olacağını umuyorum. İkinci platform FlexJobs. FlexJobs'ı bizdeki Kariyer nokta net'in biraz daha uzaktan çalışmaya odaklı ve global bir versiyonu olarak düşünebilirsin. Ama tabii Kariyer nokta net gibi neredeyse tek işlevi C V havuzu oluşturmaya dönmüş bir platformla sadece teknik açıdan benziyorlar. FlexJobs'ın diğerlerinden ayıran önemli farklardan biri iş arayan insanların da ücretli abonelik sahibi olmaları gerekiyor. Bu ilk başta kulağa olumsuz bir şey gibi gelebilir ama bu aslında bir eleme yöntemi. Bu sayede global arenada böyle o ölü fiyata iş yapan malum kitleden sıyrılmanızı sağlıyor. Ben şahsen kendim FlexJobs üzerinde iş kovalamadım ama buradan çok güzel hem de uzun dönemli remote, yani uzaktan çalışmaya dayalı evden çalışabileceği işler bulan arkadaşlarım var. O yüzden sizinle de paylaşmak istedim. Bir de FlexJobs'ta sadece içerik yazarlığı veya yazı üzerine konular yok. Tasarım var, müşteri hizmetleri var, yönetici asistanlığı var, proje yönetimi, işte İ K gibi birçok alanda kendi uzmanlığınız neyse o alanlarda dünyanın dört bir yanındaki şirketler için uzaktan çalışma imkanı bulabilirsiniz. Örneğin İngilizce bilen bir İ K'cı olarak Londra'daki bir şirketin işe alım süreçlerini Esenyurt'taki bir artı bir dairenizden yönetebilirsiniz. FlexJobs'ın sistemini sadece denemek isterseniz yedi dolarlık bir haftalık bir deneme paketi var. Türk lirasıyla şimdilik aşağı yukarı elli liraya denk geliyor. Eğer ben şahsen şu an iş arıyor olsaydım kesinlikle buradan yola çıkardım. Çünkü dediğim gibi bu ücret duvarı aslında düşük de olsa globaldeki o ölücülerden arınmasını sağlıyor platformun ve böylelikle ya iş bulma ihtimaliniz çok daha fazla artıyor. Özellikle gönlünüzden geçen sizi mutlu edecek rakamlara iş bulma ihtimaliniz artıyor. Sitelerinin tasarımı ve dili ilk başta biraz böyle sıra dışı gelebilir ama ya emin olun FlexJobs pek çok platformun referans olarak aldığı güvenilir bir kaynak. Dahası kendi başarı hikayelerine bakacak olursanız uzaktan çalışan C E O bile bulmuş adamlar, artık daha ne yapsınlar ya. Üçüncü platformumuzun adı ise We Work Remotely, yani uzaktan çalışıyoruz. Yine dünyanın dört bir yanından insanların katılabildiği, iş arayabildiği ve iş ilanı verebildiği bu platform özellikle yazılım ve e, uygulama geliştiriciler için çok fazla ilan paylaşıyor. Üstelik burası da tıpkı FlexJobs gibi genelde böyle tek atımlık işler değil, uzun vadeli çalışabilecekleri, belki de haftada kırk saate kadar tam zamanlı düzende çalışabilecekleri uzaktan çalışma arkadaşları arıyorlar. İlanlara şöyle bir göz atsanız bile göreceksiniz. Java geliştiricisinden Ruby'cilere, frontendçilerden işte yazılım mühendislerine kadar tüm alt kırılımlarda farklı farklı alanlarda yazılım uzmanlarını işe alıyorlar. Ve dediğim gibi konu çoğunlukla yazılım olduğu için böyle yoğun konuşma ve yazışma İngilizcesi sadece işe alım, İ K süreçlerinde gerekiyor. Sonrasında isterseniz şirketin işte Slack kanalındaki geyiklere katılmak için de İngilizcenizi değerlendirebilirsiniz. O kısım opsiyonel ama zaten yani yazılımın dili genel olarak evrensel bir dil olduğu için ben iyi yazılım bilen, kodlama bilen arkadaşlarımın burada İngilizce ile alakalı pek sıkıntı çekeceklerini sanmıyorum açıkçası. Eğer tek derdiniz imla ve gramerse az önce anlattığım Grammarly hizmetinizde. Dördüncü platformumuz ise Redbubble. Ya hep yazılımcıları, içerikçileri gördün, tasarımcılar taş mı yesin diyen arkadaşlarımıza da Redbubble'ı öneriyorum. Son dönemde biliyorsunuz yetenekli kreatiflerin, yetenekli tasarımcıların kendi özgün ürünlerini tasarlayıp globalde pazarlaması oldukça yaygınlaşıyor. Eğer yeteneğinize güveniyorsanız ve özellikle bunu dijitalde pazarlayabilecek bir bütçeniz ya da çevreniz varsa Redbubble'a mutlaka göz atın. Burada da tıpkı bizdeki Tisho vesaire gibi böyle kendi özgün tasarımlarınızdan yola çıkarak tişörtler, çıkartmalar, iPhone kılıfları veya posterler üretebiliyorsunuz. Üstelik kullanıcı sözleşmesi gereği yaptığınız her ürünün, ortaya çıkardığınız her tasarımın telif hakları size ait. Satılan her ürün için sizin ne kadar komisyon, yani ne kadar telif alacağınızı yine siz belirliyorsunuz. Redbubble size sadece ortamı sunuyor. Bunun sonrasında ödeme işlemlerini, tasarımın o ürüne baskısını, tedarik, teslimat, müşteri hizmetleri, her şeyi Redbubble kendisi hallediyor. Size sadece sizin tasarladığınız ürünleri alan insanlardan elde ettiğiniz telif gelirlerinin tadını çıkarmak kalıyor. Tabii bir de yaptığınız tasarımları dünyanın dört bir yanına pazarlıyor olmanın havasını at. Şimdi o kadar yapmışsınız canım, birazcık hava atmayın mı yani? Her ne kadar listedeki diğer iş bulma platformları gibi çok hızlı bir kazanç kapısı olmasa da kendine güvenen, yeteneğine güvenen, kreatif becerisi olan arkadaşlarım ben mutlaka Redbubble'a göz atıp böyle dünyanın dört bir yanına kendi ürünlerini pazarlamak için yola koyulmaya davet ediyorum. Listedeki beşinci ve son platform ise aslında tanıdık bir platform, LinkedIn. LinkedIn'in aynı zamanda şahane bir iş arama motoru olduğunu biliyor muydunuz? Yani büyük ihtimalle biliyorsun ama yine de bu listede bilmeyen arkadaşlarımız için ben mutlaka paylaşmak istedim çünkü çok kıymetli bir yer. Türkiye'de resmi bir şirketi bulunmayıp buradaki insanlara dijital hizmetler sunan ve Türkiye'den gelir elde eden bazı şirketler, ki bunların arasında işte mobil oyun şirketleri, online servisler ve benzeri birçok global kurum bulunuyor. Bu arkadaşlar ülkemizde kendilerini temsil edecek, ister müşteri temsilcisi olsun, ister proje yöneticisi olsun, temsil edecek insanları genelde freelance veya uzaktan çalışma modeliyle seçiyorlar. Ve bu ilanları da en sık paylaştıkları yerlerin başında doğru tahmin ettiğiniz LinkedIn geliyor. LinkedIn'deki iş ilanları kısmına girip remote diye arama yaptığınızda hem yerli hem yabancı Türkiye özelinde uzaktan çalışma imkanı sunan pek çok şirketin iş ilanına denk gelebilirsiniz. Ben mesela şu anda çok çok severek çalıştığım ve parçası olmaktan gurur duyduğum Cody Cross ve Stop mobil oyunlarının geliştiricisi olan Funnel T'deki işimi böyle buldum. Ayrıca bu işler uzun vadeli oldukları gibi eğer çok bahtsız değilseniz aynı zamanda kaliteli ekiplerle ve dünya görüşünüzü genişletecek böyle global projelerle daha da değerleniyor. Size değer katıyor. O yüzden daha önce de söylediğim gibi eğer bir LinkedIn hesabınız yoksa, şu ana kadar açmadıysanız şimdi videoyu durdurun ve LinkedIn hesabı açın. İsterse sıfır tecrübeniz olsun, isterse öğrenci olun. Ben bazen görüyorum LinkedIn'de beni öğrenci arkadaşlarımız ekliyor. O kadar mutlu oluyorum ki işte bizim böyle atlangoç, böyle çevik, atik gençlere ihtiyacımız var. Mutlaka bir LinkedIn hesabı açın ve iş ilanları sekmesini düzenli olarak takip edin. İsterseniz remote veya freelance gibi kelimeler için kendinize iş ilanı alarmı, iş ilanı uyarısı kurabilirsiniz. Arama kelimelerinizden biriyle ilgili yeni bir ilan yayınlandığında otomatik olarak mailinize bilgilendirme düşüyor. Böylece de yeni bir freelance ya da yeni bir uzaktan çalışma fırsatı doğduğunda bunu kaçırmamış olursunuz. Efendim seksen günde devri alem gibi global bir listenin sonuna geldik. Bunu çekmesi tamam da ya kim editleyecek bunu ya? Ben de mi acaba bir freelance video editörle çalışsam? Dilerim bu videoda paylaştığım kaynaklar bugün hemen işinizi görmese bile yarın için kendinize bir hedef belirlemeniz, bir yol haritası çıkarmanızda size fayda sağlar, size motivasyon, ilham kaynağı olur. Senden küçük bir ricam var. Eğer bu videonun faydalı olduğunu düşünüyorsan Twitter'da, LinkedIn'de, Ekşi Sözlük'te, Yonca'da, itiraf nokta com'da, nerede olursa olsun buralarda paylaşarak daha fazla insanın bu içeriklerden faydalanmasına destek olabilirsin. Ha eğer benim aklıma gelmeyen ama keşke bu da olsaydı dediğin herhangi bir platform varsa da yorumlarda bizimle paylaşmayı lütfen ihmal etme. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal, sağlıcakla kal.